Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün neyle birlikteyiz? İkinci jenerasyon Nissan Juke ile beraberiz. İlk tasarım hep böyle daha feminen bir tasarıma sahipti ama şimdiki çok daha maskülen, artık hem erkeklere hem kadınlara hitap edebilen, böyle kaslı kaslı duran, ki bunlar 19 inç opsiyon jantlarımız, gerçekten de iyi duruyorlar. Tabi disk bu kadar büyük, janta biraz ufak duruyor ama tasarım falan gayet hoş. Şu ütü çizgileri, bu B SUV'ları ben seviyorum ya. Hoş duruyor. Arkada da diskimiz var ama dediğim gibi 19 jantta disk böyle biraz minik duruyor. Ama tasarım gerçekten hoş. Şöyle bir etrafında gezelim. Mesela şu çizgi çok hoş durmuş. Çamurluk böyle hafif eğimli geliyor falan. O detayları çok seviyorum. 1 litre 3 silindirli motorumuz var. Bu motoru zaten Renault'dan da biliyoruz. Bu platformda Renault ve Nissan platformu, CMF-B platformu. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Hemen size motorunu da göstereyim. Bildiğimiz 1 litre 3 silindirli 115 beygir, 200 Nm tork, 7 ileri çift kavrama şanzımanla tekerleklere aktarılıyor. 0 yüzümüz 11.8. Bu donanım tabii çok güzel bu jantlarla ama tabii çok büyük jantlar, gerçekten hoş duruyorlar. Evet, Juke'un bagajı eskisine oranla %20 büyüdü. Bununla beraber 422 litre oldu. Bagaj gayet hoş. Böyle genişliği falan iyi olmuş. Yatırdığınız zaman 1305 litre oluyor. Mesela arkadan yatırılıyor mu? Yatırılmıyor. Şöyle arka kapıdan şöyle açayım anahtarı. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız mevcut. Yatırabiliyorsunuz. Yatırdığınız zaman 1305 ama tam düz bir zemin olmuyor. Onu da söyleyeyim. Hemen arka tarafa geçelim. Yalnız iç mekan. Bu kombinasyon Türkiye'de tekmiş arkadaşlar. İçi turuncu deri muhteşem duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Normalde böyle nubuk gibi geliyor. O da çok güzel ama ben benimkinin kombinasyonuna bayıldım. Opsiyon Bose ses sistemimiz var. Buradan da böyle size 3D surround ses sistemi yapıyor. Koltuk bana göre ayarlı. Boyum 1.76. Burada hani normal bir diz mesafesi var. Hani biraz da dik. Arka tarafta kol dayamamız mevcut değil. Ama şu turuncu dikişler falan muhteşem duruyor gerçekten. Şu kafalık arkalarının siyah olması da çok sportif. Siyah bir tavan var. Yani baya böyle tarz bir iç mekan var bence burada. Özellikle zaten şu baya baya benim hoşuma gitti. Şu turuncular. Şurada bir gözü var.
USB'si var. Kapı içimiz bu şekilde. Yani fena değil. Şu hoparlör güzel durmuş. Arka taraftan böyle arkadaşlar. Tek tuşla kapanmıyor bu arada. İç mekana girdiğimiz zaman direksiyon bildiğimiz o Qashqai'den falan da bildiğimiz direksiyon ama gerçekten burada yani hoş duruyor. Sportif bir direksiyon. Kadranlarımız yenilenmiş. Ortadaki dijital falan yenilenmiş. Çok hoş olmuş. Buradan tabii istediğin gibi ayarları yapabiliyorsun. Kör noktamız var. Çarpışma önlememiz var. Onların ayarları. Navigasyonumuz mevcut. Şurada şeritte tutma asistanımız var. Izgaralar çok hoşuma gitti. Kalitesi de çok güzel. Böyle kötü plastik değiller. Keşke Mercedes'teki bir çıt çıt yapsa, şurada dursa. Kapatırken çıt çıt yapıyor da şöyle merkezleme çıt çıtı da yapsa keşke. Şunlar, şu karbon kenarlık falan hoş duruyor şurada. Yani vites topuzu, yeri, yerleşimi falan güzel. Hani burada daha ufak değişik bir şey de kullanılabilirmiş. Sürüş modumuz var. Bayağı fark ediyor. Sürüşte bahsederim. Auto hold'umuz var. O en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Burada böyle bir gözümüz var. Hiçbir şey yok gözde. Torpidomuza bakalım. Oo, torpido bayağı derin. Torpido şey yani kova gibi. Çok güzel. Işıklı makyaj aynalarımız var. Yani bu araba bir sunroof istedi valla. Ya şu sarı yerine keşke böyle yeni nesil ışıklardan olsa. Burada ışığımız, burada da ışığımız var. Şöyle bir marş basalım. 1 litre turbo makinamız. Hey yavrum benim. Sese bak. Kış lastiklerimiz var. Baya bir böyle bu kış lastiği sesi var. 225 45 19. Yani hayli büyük bir ebat. Biraz böyle onun verdiği bir lastik sesi var tabi. Yok diyemem. Müzik sistemi bayağı iyi. Bose'un müzik sistemi var. Hatta bak açayım size. Şöyle müzik dinleyerek gidelim biraz. Kontroller çok rahat.
Android Auto, Apple CarPlay'i var bu arada. Böyle fiziksel olması da gayet güzel. Tek tuşla tık diye kapatabiliyorsun. Bu ekranımız tabii yenilenmiş. Biraz daha böyle dokunmatiği geliştirilmiş. Grafikler geliştirilmiş. Bir güncelleme gelmiş. Nissan'a lazımdı bu. Hep zaten söylüyordum, hep demode kaldı diye. Biraz daha burada güncelleme yapmışlar, iyi olmuş. Ama bence yeterli mi? Çok değil. Yani grafikler falan biraz daha bence iyi olmalı. Şöyle haritası var, navigasyonu var. Mesela şöyle bir yer seçtiğinde yer seçip de gidebiliyorsun sanırım. Evet. Böyle size sıralıyor. Güzel çalışıyor navigasyonu da.
Hacı Osman Bayırı Caddesi yolunu takip ediniz.
Burada da gösteriyor. 30 kilometredir kullanıyorum. Sakin kullanıyorum. 7.6'lık bir burada tüketim gözüküyor. Zaten yani bu civarda. Hani şehir içinde de 7.5-8.5'larda dolaşırsınız.
300 metre sonra yarım sola dönünüz ve Hacı Osman Bayırı Caddesi yoluna devam ediniz.
İptal edelim. Geri görüş kamerası var. Fena değil geri görüş kamerası. Yani çok çok da böyle aman aman çok iyi değil ama bu donanımda olması güzel, üst donanımlarda. Mesela Ford'da teknoloji paketiyle geliyor. Konfor pakette gelmiyor gibi. Hani bunda gelmesi güzel olmuş. Şeritte tutma asistanı var. Direksiyonu titretiyor. Bu yolu da çok severim. Böyle karlı karlı ne güzel olmuş. Oturuş pozisyonu çok güzel. Rahatsın. Kolların iyi dayanıyor. Kol dayamaya da dayanıyor. Ama dediğim gibi bu 19'larla gergin bir araba. Tabii düşük versiyonlarda 18-17 alabiliyorsunuz. Kör noktayı demin size gösterdim. Hani şöyle sinyal verdiğinizde ya da şimdi de herhalde olur. Şimdi oldu. Bu arada arkadaşlar yeni Juke'umuz da hayli güvenli. Euro NCAP'ten 5 yıldız aldı. Onu da söylemeden geçmeyelim. Güvenlik önemli. Özellikle çoluğa çocuğa karışınca daha çok bunlara dikkat eder oluyorsunuz. Isofix'i var mı yok mu? Ki burada da var zaten. Zaten standart artık, olmayan sıfır otomobil yok. Ama kimisinde iki tane Isofix çocuk koltuğu sığdırabiliyorsunuz bazı arabalara. Bazı arabalara sığmıyor. Bunlara sığmaz tabii. İki tane koyduğun zaman ortaya oturacak yer kalmaz. Direksiyonun arkasından kulakçıklardan müdahale edebiliyorsunuz. Şanzıman gayet hızlı. Zaten çift kavrama.
Ama ilk gaz tepkilerini beğenmiyorum. Yani ilk arabayı kaldırırken böyle bir daha atik olmasını bekliyorsun. Aynı Renault Captur'da da vardı bu. Ama auto hold olması gerçekten çok güzel. Şurada zaten. Ben ilk intiba olarak tasarımı ve içindeki hissiyatı beğendim. Teknolojiler de biraz gelişmiş. İç kombinasyon hoşuma gitti. Kornası nasıl? Dur bakayım. Aa güzel. Vik vik değil, böyle daha tok. Bip bip. Tabii fiyatlar burada önemli bir ölçü. Şöyle hemen hatta sağa çekip şöyle size fiyatlardan bahsedeyim biraz. Burada da nerede çekeceksem sağa. Hemen hop auto hold'umuz. Şöyle açık hazır hale getirmiştim. 6 ileri düz vites 231.000 donanıma göre 229.900'den başlıyor. En düşüğümüz 229.900, yine 1 litre turbo düz vites. Sonra Tekna donanım 314, 297 314 arası, Platinum 326 317 arası, Perso 339 332 arası ve Platinum Premium, yani bu kullandığım 349 900 370 500 arası. Yani bu 370 binlik versiyon. Bir sürü işte oyuncakları, yani çok güzel gözüküyor gerçekten. İçerisi falan böyle, ben bayıldım yani. Tabii ki çok büyük paralar diyeceksiniz ama artık B SUV'lar bu para yani. Hani bu tabii şu anki tavsiye edilen fiyat, muhtemelen belki biraz daha indirimli yaparlar, ederler şeylerde, bayilerde yapıyorlar. Ama yani full dolu bir B segment SUV aldın mı 300'ü geçiyor zaten. İşte ekstra o su bu su de ekledin mi 350'ler 330'lar falan. Tabii biliyorum yani haklısınız, deli paralar. Ama maalesef durum bu. Evet arkadaşlar, ilk izlenimimiz olarak Juke'umuzdan böyleydi. Ben iç mekanı daha çok sevdim eskisine göre. Tasarımını da eskisine göre daha çok sevdim. Bence daha fazla satış rakam ama tabii Juke o zaman çok popüler olduğu zamanlar rakipleri azdı. Şimdi rakipler çok. Sizin favoriniz ne? 2008 mi, Puma mı, Kamiq mi, Captur mu, Juke mu, sevdiniz mi? Aşağı yorum olarak da yazabilirsiniz. Bu ilk sürüşümüzden, POV sürüşümüzden geçen çok sevdiniz. Abi yap yap dediniz. Arabalar gelince ilk bir böyle POV yap. Biraz da hatta detayına da biraz girmiş olduk. Bu videomuzdan böyleydi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.